Şu gördüğünüz örgünün yapılışını size göstereceğim. Elimden artan iplerle kırmızı, sarı, gri, beyaz iplerim vardı. Sizlere örgümün yapılışını göstereceğim.
Şimdi kenar patımı ördüm. Modelimin son sırasına geçtim. Tamamen bu şekilde modelimize devam ediyor sıra sonuna kadar. Modelimi beyazla devam ediyorum. 6 sıra beyaz örgüme düz olarak şurası gibi devam edeceğim. Tekrar öbür renginden model başlatacağım. Böylece tamamen başa kadar örgüme devam ediyorum. Kırmızı modelimizi koyduk. Rengini model olarak böyle delikli bir model oldu. Modelimize böyle sıra sonuna kadar beyazına devam edeceğim. Tekrar arada 6 sıra beyaz örgümü yapmış olacağım. Bir model daha koyacağım. Böylece örmüş olduk. Örgümüzün modeli böyle. Tekrar 6 sıra düz örgüme devam edeceğim. Bir doladım, iki kestim. Bir doladım, bir kestim, bir doladım. Bu sırayı başa kadar böyle bir dola bir kes devam edecek. Evet arkadaşlar, örgümü bu şekil ördüm. 6 sıra düz. Sonra modelimi koydum. Tekrar 6 sıra düz modelimi koydum. Böylece son model aşamasına geldim. Modelimi tekrar size anlatayım. Bu sırayı düz olarak başa kadar devam ediyorum. Modelimin tersinden de haroşamı örüp haroşa şeklinde ters aynı şekilde örüp geleceğim. Evet, şimdi yan patıma geldim. Beyazla yan patımı örüyorum. 8 ilmek yan patım var benim. Siz ne kadar isterseniz o kadar koyabilirsiniz yan patının genişliği veya darlığı. Tekrar yan patımı örüyorum.
İpimi öne aldım. Sarı ipimi arkaya atıyorum. Şimdi ters yan haroşa, düz yanı haroşa olarak devam edeceğim. Böyle modelimizin başlangıcı. Tamamen haroşa olarak devam edeceğim. Ters yanından haroşa düz yana çıkıyor. Böylece sarının sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Tekrar yan patıma geldim. Yan patımı beyaz örüyorum. Tekrar döndüğümde modelimin devamına başlayacağım. Böyle yan patımı örüyorum. Tekrar döndüm. İlk ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. 8 yan patımı ördüm. Modelimin kuruluna devam ediyorum. Böyle bu ipleri böyle geçiş yapalım ki orada bir boşluk oluşmasın. Bir ördüm, bir arttırdım, bir kestim. Her kesişimizde birer ilmek de arttırıyoruz. Böylece sayımız aynı şekilde kalıyor. Örgümüze bu şekil sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Biri doluyorum, iki birleşik kesiyorum. Bir doluyorum. Böyle bir doluyorum. İki ilmeği birden şişime alıyorum. Bir doluyorum. Bu şekil. Kenar patımı beyazla örüyorum. Modelimin son sırasına geçmiş olacağım. Böylece modelim de ortaya çıkmış oluyor. Şimdi ipimi aldım. Modelimin son sırasını örmüş oluyorum. Tamamen haroşa şeklinde sonuna kadar arttırdığım ilmeklerle birlikte sonuna kadar haroşa şeklinde örüyorum. Evet arkadaşlar, modelim böylece bitmiş oluyor. Bu şekilde.
Evet hanımlar, yeleğimiz bitti. Böyle bir model ortaya çıktı. Düğmelerini diktim. 1, 2, 3, 4 tane düğme diktim. Modelimi sizinle paylaşmıştım. Sonra 3 diş haroşamı ördüm. Yeleğim bitti. Bu şekil bir yelek ortaya çıkmış oldu. Evet, yeni modellerimle devam edeceğiz.